Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 7 veya Windows 8'den Windows 10'a iki farklı yöntemle nasıl geçebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle Windows 7, daha sonra Windows 8'e adımları sırasıyla göstereceğim. Birinci yöntem USB DVD BIOS ayarı olmadan Windows 7 veya Windows 8'den Windows 10'a nasıl geçebiliriz? İkinci yöntem ise format USB'si hazırlayıp temiz kurulum ile nasıl geçebiliriz? Bunları sırasıyla göstereceğim. Dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Birinci yöntemi uygularken hata verirse ikinci yöntemdeki gibi format USB'si hazırlayarak Windows 10'a geçebilirsiniz. Windows 7 veya Windows 8'den Windows 10'a ücretsiz yükseltme 2016 yılında sona erdiği için Windows 10'a geçerseniz deneme sürüm kurulmuş olacak. Sonradan lisans anahtarı satın almanız gerekir. Birinci yöntem için elimizde olması gerekenler: birincisi Windows 10 kurulum ISO dosyası olması gerekir. İkincisi masa üstünde verileriniz varsa bunları yedeklemeniz gerekir. Yedekleyeceğiniz disk harici bir disk olabilir veya yedek disk D varsa bunlara yedekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İkinci yöntem için diğerleriyle aynı, ekstra olarak 8 GB boyutunda boş bir USB olması gerekir. Windows 10 kurulum dosyalarını nasıl indirebiliriz? Microsoft'un sitesine gidelim. Bunun indirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. ISO dosyasını direkt indirmeye izin vermiyor. Media Creation Tool aracılığıyla indirmeye izin veriyor. Windows 7'de şöyle bir sıkıntı var. Media Creation Tool aracını çalıştırdığımız zaman şu şekilde hata vermektedir. Şu şekilde hata vermektedir. Bu hatanın nedeni Windows 7'ye desteği Microsoft sonlandırdığı için bu şekilde hata vermektedir. Peki biz nasıl yapmamız gerekir? Nasıl indirmemiz gerekir? Şunu belirteyim, Windows 8'de destek sonlanmadığı için Media Creation Tool aracılığıyla indirebilirsiniz. Destek 2023'e kadar sürüyor. Windows 8 kullanıcıları şu şekilde indirebilir. Windows 7 kullanıcıları Windows 10 kurulum ISO dosyanız yoksa şu şekilde telefon veya tabletten indirebilirsiniz. Telefondan veya tabletten Google Chrome'u açalım. Arama butonuna Media Creation Tool yazıp Microsoft'un sitesine gittiğimiz zaman direkt indirme ISO dosyasını vermektedir. Telefondan indirip bilgisayarınıza alıp kurulum işlemini yapabilirsiniz.
Windows 7 kullanıcıları ISO dosyasını edinmenin ikinci yöntemi ise arkadaşınızın, komşunuzun ve benzeri Windows 10, Windows 11 veya Windows 8'i kurulu bilgisayarından indirme işlemini gerçekleştirerek kendi bilgisayarınıza alarak göstereceğim adımları uygulayabilirsiniz. Windows 10 kurulum ISO dosyasını edindikten sonra bunu herhangi bir klasöre çıkartmamız gerekir. Bunu WinRAR veya 7zip programı gibi programlar yapabiliriz. Sağ tıkladığımız zaman WinRAR veya 7zip programı kurulu ise klasöre ayıkla diyerek çıkarma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önce çıkartma işlemini gerçekleştim. Video uzamasın diye çıkartma işlemini gerçekleştirdikten sonra klasörü açalım ve şu yolu takip edelim. Source klasörünü açalım. Buradan Setup Exe'yi bulalım. Setup Exe'yi bulduktan sonra yönetici olarak çalıştıralım. Bu işlemlere başlamadan önce önemli verileriniz varsa yedekleyin. Önemli verileriniz yoksa adımlara devam edelim. Şu şekilde ekran gelecektir. Windows kurulumu için önemli güncelleştirmeleri al. Hayır teşekkür diyelim. Ürün anahtarım yok seçeneğini seçelim. Yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçin ekranda. Windows 10 hangi sürüm kullanmak istiyorsanız veya elinizde hangi lisans varsa onu seçip ileri diyelim. Bu ekranda özel yalnızca Windows'u yükle gelişmiş seçelim. Windows'u nereye yüklemek istiyorsunuz ekranı geldiği zaman bu kısım önemli. İşletim sisteminin kurulu olduğu dizini seçelim. İleri dediğimiz zaman kurulum işlemi başlayacaktır. Şunu belirteyim. Burada sil butonu çıkmadığı için işletim sisteminin üzerine kurulacağı için Windows Old klasörü oluşur. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra Windows Old klasörünü silebilirsiniz. Windows Old klasörü nasıl silinir bilmiyorsanız daha önce görsel hazırladım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İşletim sisteminin kurulu olduğu dizin harfi seçili iken ileri dediğimiz zaman kurulum işlemi başlayacaktır.
Birinci yöntem bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. İkinci yöntem ise format USB'si hazırlayarak yapabiliriz. Windows 8'de de aynı adımları uygulayabilirsiniz. Windows 7, 8, 11 format USB'si nasıl oluşturulur daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu videodan faydalanarak format USB'si hazırlayabilirsiniz. Format USB'sini hazırladıktan sonra hazırladığımız format USB'sini BIOS'a girip boot menüsünden ilk sıraya almamız gerekir. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. BIOS tuşu ve BIOS ayarı hakkında hiç bilginiz yoksa Google'u açalım. Anakart marka modelini yazıp BIOS ayarı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bilgisayarı kapalı konuma getirelim. Bilgisayarı yeniden başlatıp hızlı ve seri şekilde BIOS tuşunuz neyse BIOS ekranı gelene kadar basıp hazırladığımız format USB'sini boot menüsünden ilk sıraya alıp ayarları kaydetmemiz gerekir. BIOS ayarlarını doğru şekilde yapılandırırsanız bu şekilde kurulum ekranı gelecektir. BIOS ayarlarını doğru yapmazsanız, eksik yaparsanız kurulum ekranı gelmeyecektir. Bu ekranda ileri diyelim. Şimdi yükle. Yüklemek istediğiniz Windows sürümünü seçip ileri diyelim. Windows'u nereye yüklemek istiyorsunuz ekranında yedek diskiniz hariç tüm diskleri silerek tek bir disk haline getirip ileri diyebiliriz. Format USB'si hazırladığımız zaman gördüğünüz gibi sil butonu aktif olacaktır. Temiz kurulum yapmak istiyorsanız bunu mutlaka uygulayın. İşletim sisteminin kurulu olduğu dizini seçip sil diyelim. Daha sonra işletim sistemine bağlı sistem bölüntülerini de silebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Yedek diskiniz var ve içerisinde önemli verileriniz varsa bu diski silmeyin sakın. Silip tek dizin haline getirdikten sonra ileri dediğimiz zaman kurulum işlemi başlayacaktır. Windows 7'de bu şekilde yapabilirsiniz. Windows 8'de de adımlar aynı olduğu için işlemleri hızlandırarak göstereceğim. Tek farkı Windows 8'de Media Creation Tool aracıyla Windows 10 kurulum dosyalarını indirmeye izin veriyor.
Eğer sizde hata verirse Windows 7'de gösterdiğim gibi telefondan indirebilirsiniz veya arkadaşınızın, komşunuzun bilgisayarından indirip kendi bilgisayarınıza alarak adımları takip edebilirsiniz. ISO dosyasını indirdikten sonra, edindikten sonra bunu herhangi bir klasöre çıkartalım ve şu yolu takip edelim. Source klasörünü açalım. Buradan Setup Exe'yi bulalım. Setup Exe'yi bulduktan sonra yönetici olarak açalım. 32 bit kullanırken 64 bit Setup Exe'yi çalıştırırsanız hata verecektir. Örneğin ben de şu anda 32 bit işletim sistemi kurulu. İndirdiğiniz ISO dosyası 64 bit ise şu şekilde hata verecektir. Bu uygulama bilgisayarınızda çalışamıyor. Bilgisayarınıza uygun bir sürüm bulmak için yazılım yayıncısıyla iletişim kurun hatası veriyorsa yanlış mimari indirmişsiniz demektir. 32 bit kullanıyorsanız 32 bit ISO dosyası indirmeniz gerekir. 64 bit kullanıyorsanız 64 bit mimari indirmeniz gerekir. Şu şekilde hata alıyorsanız yanlış mimari indirmişsiniz anlamına gelir. 32 bitten 64 bite geçmek için mutlaka temiz kurulum yani format işlemiyle geçmeniz gerekir. Bu şekilde Setup Exe'den çalıştırarak geçemezsiniz. Doğru mimari indirdiğiniz zaman aynı şekilde geçebilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde. İkinci yöntem ise format USB'si hazırlayarak geçebiliriz. Format USB'si nasıl hazırlanır daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Format USB'sini hazırladıktan sonra BIOS'a girip boot menüsünden ilk sıraya alarak kurulum işlemini yapabiliriz. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. BIOS ayarlarını doğru şekilde yaparsanız bu şekilde kurulum ekranı gelecektir. BIOS ayarlarını doğru yapmazsanız kurulum ekranı gelmez.
Bundan sonraki adımlar aynı, bir önceki aşamada göstermiştim. Setup Exe'yi kurarken dikkat etmeniz gereken 32 bit kullanıyorsanız 32 bit mimari içeren ISO dosyasını indirmeniz gerekir. 64 bit kullanıyorsanız 64 bit mimari içeren ISO dosyasını indirmeniz gerekir. Nedeni Setup Exe'den mimari değişimi olmaz. Temiz kurulum ile geçmeniz gerekir. Bu yüzden doğru sürüm ve mimari indirirseniz birinci adımı başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Windows 7 veya Windows 8'den Windows 10'a iki farklı yöntemle nasıl geçebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.